Bu Türkiye'deki ateistlere yönelik eleştirim de aynı zamanda. Ben bunu çeşitli şekillerde dile getiririm.
Evet.
Şimdi Batı'da aydınlanma kiliseden çıkmıştır.
Evet.
Yani Bruno falan örnekleri verdi. Francis Bacon, Bruno vesaire giderseniz Descartes, bunlar çok büyük şey adamlar.
Hı hı.
Kant da öyle. Çok dindar bir adam. Yani aydınlanmanın meşalesini yakmış adam. Dinden tümüyle kopmuş falan filan değil. Dolayısıyla bir defa Batı kültüründe şöyle bir şey var. Felsefe daima din lehte ya da aleyhte dinle ilgili bir şey yazmış. Büyük filozofların hepsinin dinle ilgili şeyleri var. Mesela Kant'ın Salt Aklın Sınırlarında Din var.
Hı hı.
David Hume, Din Üstüne Doğal Dinin Tarihi ve Doğal Din Eleştirisi diye kitabı var. Şeye gidiyor, Schopenhauer'a gidiyorsunuz, dinle ilgili kitabı var. Nietzsche tümüyle neredeyse idealist felsefeyi kendince Sokrates ve Platon felsefesini ve Hristiyan inancını yıkmaya yönelmiş. Deccal diye kitap yazmış, Hristiyanlığa lanet okuyan. Şimdi Spinoza hakeza Tractatus Theologicus Politicus'u yazmış. Yani siz şunu soracaksınız. Sizin kültürünüzde felsefi anlamda geliştirilmiş bir din eleştirisi var mı? Çok az var. Kitapları yok edilmiş adamların. Ebu Bekir Zekeriya Razi ve İbn Ravendi gibi. Şeyh Bedrettin'i okuyorsunuz, orada din eleştirisi yok. Adam bir mutasavvıf, şıh zaten. Ondan bir din eleştirisi çıkmıyor doğru dürüst. Ancak Osmanlı'nın son dönemine doğru Batı'dan etkilenmiş eleştirilerle karşı karşıyasınız ama hep pragmatist eleştiriler. Mesela Freud'un bir illüzyonun geleceğiyle ilgili ve totem ve tabusuyla ilgili yazdıklarını düşünün. Yani dinin psikoanalitik temellerini irdeleyen bir düşünürüz mü çıkmış? Böyle bir düşünür geleneğiniz mi var? Yok. İyi, ciddi anlamda Türkiye'nin Marksistleri oturup Marksist eksende bir din eleştirisi mi yapmış? Yok. Sadece Turan Dursun gibi ilahiyat medresede okumuş birisi çıkıyor. Bir de İlhan Arsel gibi ilahiyatla hiç ilişkisi olmayan hukuk fakültesinde okumuş bir hukukçunun eleştirileriyle karşı karşıyasınız.
Evet.
Bunu nasıl açıklayabiliriz? Kuşkusuz bunu antidemokratik düşünce tarihimizle bağlı biliriz.
Düşünce tarihimizle.
İki, cesaret erdemimizin olmamasıyla açıklayabiliriz. Cesaret erdemi. Çünkü en büyük erdemlerden birisi bilgelik yetmiyor. Cesaret de gerekiyor. Zor bir şey bunlar, yazmak, kalem oynatmak bu tür konularda. Dolayısıyla Türkiye'deki insanların eğer yaşam hak ve özgürlüklerini geliştirmek istiyorlarsa ciddiye alarak, hakaret etmeden, analitik eleştirilerle, işte sınıfsal temelde, psikoanalitik temelde, tarihsel temelde, sosyolojik temelde, felsefi temelde hesaplaşmaları gerekiyor. Ve size başka bir şey daha söyleyeyim. Son, bugün bu hesaplaşmayı yapmazsak, yarın kimse yapmaya cesaret edemeyecek diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey.
Hasan Bey çok